Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Sarı, krem rengi ve pembe rengi kullanacağım. Pembe altı numara, e, krem sade krem arkadaşlar. Sarı dört yüz yirmi sekiz numara, yeşil ipim de iki numara. İplerin markası Altın Başak. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra bir defa milimin ucuna ipimi doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Tekrar bir defa milimin ucuna ipimi doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir çekiyorum. Zincirimizi birleştirdik. Bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, iki çiçek arası çimenimizi bu şekilde oluşturuyoruz. İstediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturuyorum. Bir tane zincir çektim, bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum, bir defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Zincirimizi birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Burada kirpik oluşturmadım. Trabzanın tepesine sık iğne ile sabitledim ve bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak dört zincir boyunda trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Zincirimizi birleştirdik. Ve sık iğne. iki, üç, dört, ve beş. Tekrar sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimizi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar sık iğne ile sabitledim. Ve bir tane de sık iğne oluşturdum. Bu şekilde çiçek gövdesini oluşturdum. Tekrar bir defa zincir çekiyorum. Ve yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Ve çimenimizi oluşturuyoruz. Gayet de kolay arkadaşlar. Bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve yine bir, iki, üç, dört zincir ve trabzan oluşturdum. Yine dört zincir, bir defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç zincir. Zinciri birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Diğer zincir yuvasına sık iğne ile geçtim. üç zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, dört zincir ve trabzan. bir, iki, üç, dört. Yine trabzan oluşturdum. üç tane yuva oluşturuyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. üç zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. Burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi krem rengi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Buradaki zincir yuvasına sık iğneyle sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. dört zincir, iki defa doladım ve bir, iki, üç tane trabzan oluşturdum. dört zincir ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki defa doladım ve bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde buraya da bu yapraklarımızı oluşturacağız. Modelimizi oluşturduk arkadaşlar. Gerçekten güzel, çıtı pıtı bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Gerçekten güzel, değişik bir model oldu. Sizler yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Modelim ütüsüz arkadaşlar. Ütülendiğinde daha güzel ve kalıp gibi duracaktır. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.